I C T Medya T V ekranlarından herkese günaydın. Ben Oğuz Eren Ege. Bugün on sekiz Kasım Perşembe, sabah gündemiyle karşınızdayız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı verimlilikle ilgili yedi yüzden fazla yayına ücretsiz ulaşmayı sağlayan Dijital Verimlilik Kütüphanesi'nin erişime açıldığını açıkladı. Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü tarafından oluşturulan Dijital Verimlilik Kütüphanesi'ne verimlilik kütüphanesi nokta sanayi nokta gov nokta tr adresi üzerinden erişilebilir. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Tuzla O S B Yönetim Binası'nda Mesleki ve Teknik Eğitim İşbirliği Protokolü imza törenine katılacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Konya Savunma Sanayi Tedarikçi Buluşmaları açılış törenine katılacak, BİTAM Bilim ve Teknoloji Uygulama Araştırma Merkezi açılışına iştirak edecek. Demir, Mühendislik, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi öğrencileriyle buluşacak, Aselsan Konya tesislerinde incelemelerde bulunacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Eylül ayına ilişkin uluslararası yatırım pozisyonu verilerini ve haftalık para ve banka istatistiklerini açıklayacak. Google, Avustralya'da önümüzdeki beş yılda yaklaşık yedi yüz kırk milyon dolar yatırım yapacağını duyurdu. Digital Future Initiative adı verilen ve doğrudan altı bin istihdam yaratması beklenen plan, şirketin ülkedeki en büyük yatırımı olacak. Avustralya Başbakanı Scott Morrison, kararın ülkedeki işletmeler için büyük faydaları olacağını söylüyor. Apple'ın kullanıcıların bozulan ya da zarar gören ürünlerini kendi başlarına onarmalarını sağlayacak yeni bir program başlattığı açıklandı. Şirket programı gelecek yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulamayı planladığını duyurdu. Amazon, Visa'nın Birleşik Krallık'ta çıkarılan kredi kartlarını on dokuz Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren kabul etmeyi bırakacağını açıkladı. Ülkedeki müşterilerini e-posta atarak bilgilendiren şirket, Visa'nın kredi kartı işlemlerinden yüksek ücret aldığını savundu. Netflix, seçili film ve dizilerinin izlenme sayılarını raporlamaya başlayacağını açıkladı. Şirket her, her hafta platformdaki en iyi on yapımı izleyen seyircinin ekranın başında kaç saat harcadığını yayımlayacağını duyurdu. Evet değerli izleyenlerimiz, sabah gündemiyle sizlerleydik. Akşam gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.